Merhaba, ben Servet Duygu Ceritoğlu. Hormon yoga terapide kullandığımız bazı teknikleri size anlatmak istiyorum. İlk önce kullandığımız tekniğimiz Bhastrika nefesi. Bhastrika nefesini kullanırken, nefes alırken göbeğimizi şişiriyoruz, nefes verirken içimize çekiyoruz. Bunu yaparken kendi ritminizde, kendi hızınızda yapmanızı öneriyoruz, tavsiye ediyoruz. Şöyle ki, bu şekilde kullandığımız Bhastrika nefesi tüm bu karın bölgesindeki, bel çevresindeki stresin atılmasını, oradaki dokuların yumuşamasını ve oksijenden zengin kanın oradaki dokulara ulaşmasına yardımcı oluyor. İkinci kullandığımız teknik Keçari Mudra. Keçari Mudra dilin üst damağa değdiği durum. Dilinizi kaldırıp üst damağa değdiriyorsunuz ve orada tutuyorsunuz. O tekniği kullanma süremiz var ders içinde, onu anlatıyoruz. O sürede Keçari Mudra dediğimiz zaman dilinizi üst damağa değdiriyorsunuz. Keçari Mudra. Keçari Mudra ağzın içindeki, üst damağın içindeki belli noktalara ulaşıp orada epifiz ve hipofiz bezlerini aktive etmek için bize yardımcı oluyor. Diğer bir teknik Mula Bandha. Mula Bandha kök kilidi demek. Bandalar, kilitler yogada enerjileri bedenin içinde tutmak, yükseltmek için kullanılan teknikler. Mula Bandha da çok basitçe şöyle anlatabilirim. Çişiniz geldiğinde, çişinizi tuttuğunuz zaman ki haliniz. Şu an çişinizin geldiğini düşünün. Tutun çişinizi ve içeriden size yukarı doğru kendinizi çekin. Çekin, tutun ve yukarı çekin. Mula Bandha, çişini tut da diye de derslerin başında, ilk başlarda diyebiliyorum. Mula Bandha, Keçari Mudra, Bhastrika nefesi. Şöyle oluyor çalışma. Bhastrika nefesiyle çalışıyoruz, çalışıyoruz, çalışıyoruz. Sonra öğretmen diyor ki nefesi tut, Keçari Mudra, dil damakta, Mula Bandha, çişini tut. Enerjiyi burnun ucuna getir. Yani oraya odaklan, bütün odağın burnun ucunda olsun. Ondan sonra nereye çalışıyorsak, eğer yumurtalıklara çalışıyorsak yumurtalıklara yönlendir enerjiyi diyoruz. Yani yumurtalıklarını düşün sadece. Bütün yaşam enerjinin yumurtalıklarına gittiği düşün. Eğer boğaz bölgesi çalışıyorsak, tiroid bezine çalışıyorsak boğazına gönder diyoruz enerji. Bütün enerji boğazına gitsin. Çalışmamız bu şekilde. Şifa olsun. Namaste.